Merhaba sevgili arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok önemli bilgi paylaşmak istiyorum. Sosyal medyada gördüğüm bir konuya denk geldim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Ve aynı şekilde benim başıma da geldi. Burada karnabahar turşumu kurdum ve kuralı çok oldu arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz sarımsaklar maviye dönüşmüşler. Bunun sebebi içine koyduğumuz sirkeden dolayı. Sirke asitli olduğu için belli bir süre sonra sarımsaklarımız yeşile veya maviye dönüşüyorlarmış. Ben internetten iyice araştırdım ettim. Uzmanlar hiçbir tehlikesi olmadığını söylüyorlar. Yani gönül rahatlığıyla turşunuzu tüketebilirsiniz diyorlar. Şu an elimde görmüş olduğunuz sarımsak Çin sarımsağı. Çin sarımsağı dişleri büyük olur, kabukları kolay soyuluyor, besin değeri düşük, fiyatı çok uygun ve kokusu çok azdır arkadaşlar. Ben bunu Migros'tan almıştım. Fiyatı sekiz lira kırk beş kuruştan satılıyor. Bunu mecburiyetten almıştım. Sarımsak antibiyotik özelliğinden dolayı diş ağrısına çok iyi geliyor arkadaşlar. Ondan dolayı aldım. Bizim hepimizin bildiği Kastamonu sarımsakları çok ufak olur ve kabukları zor soyuluyor. Görüyorsunuz nasıl da hemen soyuluyor. Eğer turşu kuracak olursanız arkadaşlar, sarımsaklarınız mavi veya yeşil oluyorsa bilin ki çakma sarımsaktır. Evet sevgili arkadaşlar, kanalım sizlerin sayesinde büyüyor. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.